Evet, Kepez'deyiz, motosiklet sınavındayız. Antalya Kepez. Şu an parkurdayız. Yazdan kalma bir gün. 4 Şubat. Günlük güneşlik, montları çıkardık. Havalar sıcak. Size birkaç tüyo vermek istiyorum sınav hakkında. 8 çizmekle alakalı olsun veya işte denge çizgisi. Bunlarla ilgili aklıma gelen bir iki bir şey vardı. Onlarla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Dikkatle dinlerseniz sevinirim. Arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı ihmal etmeyelim. Paylaşımları beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdi arkadaşlar slalomu yaparken biraz rahat hissedin kendinizi. Bazen çok kasıyorsunuz. Çok kasarsanız, çok böyle yavaş yavaş yaparsanız denge bozukluğu yaşayabilirsiniz. Dengeniz bozulabilir. O yüzden biraz daha rahat bir sürüş yapmak için biraz esnek hareket edin. Aşırı yavaş yapmayın. 8'e girdiğiniz zaman önünüze çok bakmayın. 8 yaparken biraz daha böyle çıkış yapacağınız noktaya bakmanız lazım. Evet. Bu arkadaş çıktı. Başka bir arkadaşı çekelim. Şimdi diğer motor geliyor. Evet, slalom böyle rahat, esnek bir şekilde. Korkmayın, motor yatar devrilir diye korkmayın. Hafif yatırmaktan bir şey olmaz. Slalom bitti. Dumanın arkasından dönüyorsun. Evet. Ok işaretleriyle göstermiş zaten. Oradan girişini yapıyorsun. Esnek bir şekilde, rahat bir şekilde. İkinci vites yarım debriyaj. Her zaman daha iyi sonuç verir. Birinci viteste motor biraz atak oluyor. O yüzden ikinci viteste yaparsanız motor daha rahat gider. 8'i yaparken tekerin önüne bakmayacaksın. Biraz bakışın ileride olacak. Yani motor kullanırken bakış açısı çok önemli. Nereye bakarsan motor oraya gider. Baktın ki çizgiden çıkacak gibi hissediyorsun. Çıkış yapacağın yöne doğru bakarsan motorun böyle toplamaya başladığını hissedersin. Hafifçe yatırarak 8'i yapacaksın. Gözünüzde büyütmeyin. Aslında kolay bir şey. Dar gibi geliyor size dönüş açısı ama öyle değil. Yeter ki çıkış yapacağın yöne doğru bakışını çevir. Diğer söylemek istediğim şey denge çizgisi. Denge çizgisinde bazı arkadaşlar çok yavaş gidiyor. Çok yavaş gidersen denge bozulur. Biraz tempolu gideceksin. Tempolu gittiğin zaman denge daha iyi oturuyor yerine motosiklette. İki teker üzerinde dengede dururken biraz tempolu olduğun zaman motor daha dengeli oluyor. Arkadaşlar yavaş giderseniz gidonu Dengede tutacağım derken derken çizgiden çıkıveriyorsunuz. O yüzden korkmadan yaparsanız denge çizgisini daha rahat atlattığınızı hissedeceksiniz. Onun dışında ani frende mutlaka kaydırmalı mıyız motoru diye soru geliyor. Hayır, öyle bir şart yok. Ani frende tekerleri kilitleyip motoru kaydırmak zorunda değilsiniz. Hatta bunu yapmamaya çalışın. Lastikler çok çabuk eriyor, yıpranıyor. Ani bir duruş yapacaksın ya. Geliyorsun, ani frende hızlandın. Ani bir duruş yapacaksın. Yani normal dururmuş gibi değil de ani önüne bir şey çıkmış gibi bir fren yapacaksın. Bunu komisyona göstereceksin. Oldu bitti. İlla motor kayacak diye bir kural yok. Onun dışında şu mesela tek dubalar var ya, tek dubaların çevresinden dönüyorsunuz. Çok dar giriyorsunuz bazen orada dönüşe. Çok dar girdiğiniz için çıkışınız da zor oluyor. Denge kaybı yaşanabiliyor. Biraz böyle genişleyerek, hafiften dubanın çevresinden genişleterek dönüşü yaptığın zaman daha rahat başardığını göreceksin. Bir de biliyorsunuz burada ortada dubamız var. 4 tane. Engelden kaçış dubası. O dubalardan geçerken girişte ve çıkıştaki noktalara her iki tekerin de değmesi, temas etmesi gerekiyor. Ön tekerde, arka tekerde girecek oralara. Ve çıkışını yapacaksın. Çok aşırı yavaş geçmeyin. Orada da aynı şekilde. Evet, tekrar şöyle bir izleyelim. Slalom yapıyoruz. Birazdan bu arkadaşımız sınava girecek. 8'e yakından bir bakalım. Evet, girişini yaptı. Ortadaki birleşim yerinden geçiyor. Lastik dışarıya taşmayacak, tamam mı? Sarı çizginin içinde olabilir lastikler. Ama dışına taşmayacak. Evet. Ok işaretinin gösterdiği yerden çıkışını yaptı. Şimdi denge çizgisinden geçiyor. Bakın gördüğünüz gibi çok yavaş gitmiyor. Biraz tempolu gidiyor. Dolayısıyla hiç şaşmadan, çizginin dışına çıkmadan başarıyla tamamladı. Şimdi dur kalk yapacak. Evet, burada dur kalk yapıyorsunuz. Normal fren, ani fren değil burası. Dubanın etrafından geniş bir şekilde döndü. Bakın çok daralmadı. Geniş döndüğü için de rahatlıkla yaptı. Evet, engelden kaçış. Esnek bir şekilde geçti. Yine diğer dubanın etrafından dönüyor.
Evet, son olarak ani fren yapacak şimdi. Evet. Bu şekilde yani illa lastiğin kaymasına gerek yok. Bir tık daha sert yapabilirdi. Ama bu da yeterli. Bu kadar. Ondan sonra da çıkışa doğru geliyor. Şurada sağ sinyalinizi açıp sağda bekliyorsunuz. Biz araçla arkanızdan gelip sizi takip yapıyoruz. Tabi burada çıkışta sağda bekliyorsunuz. Sağ sinyal açarak. Sonra kalkış yaparken sol sinyalinizi açmayı unutmayın. Evet. Sınava girecek herkese başarılar. Güran hocam nasılsın? Teşekkür ederim. Kolay gelsin. <laughs> En çok motoru görebileceğiniz yer burası.